Mutlaka 155 polis, 156 jandarma, 183 bakanlık hattını arayın. Eğer buraları arayamayacak durumdaysanız mutlaka telefonunuza kadın destek uygulamasını indirin diye tavsiye ediyoruz. Bu şekilde tek bir butona basmanızla polisin kolluk birimlerinin ikametinize gelmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca bütün bu mercilerde bir sorunla karşılaşır ve haklarınıza erişmekte güçlük yaşarsanız mutlaka baroların adli yardım bürolarına başvurabilirsiniz. Hiçbir ücret karşılığı olmadan sizinle ilgili olarak hukuki destekte bulunacaktır barolar. Ve bununla birlikte mutlaka bütün bu süreçlerde kadın örgütlerine başvurmayı asla unutmayın. İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayesinde kadınların çok kapsamlı hakları var. En az bir ay olmak üzere size şiddet uygulayan kişiyi uzaklaştırabilirsiniz. Bu süre içerisinde psikolojik ve hukuki destek almak isterseniz yine bu yasa kapsamından yararlanabilirsiniz. Bir barınma ihtiyacınız varsa, şiddet durumunda bir sığınağa ihtiyacınız varsa yine 6284 sayesinde sığınma evlerine başvurabilirsiniz. Ve sığınma evlerine çocuklarınızla birlikte de gidebilirsiniz. Bununla birlikte 6284 sayılı yasa kapsamında geçici maddi yardım talebinde de bulunabilirsiniz. İş yerinizin değişikliğini gerçekleştirebilirsiniz. Kimlik bilgilerinizin değişmesini yahut gizlenmesini talep edebilirsiniz. Olağan günlerde yahut koronalı günlerde size şiddet uygulayan ve şiddet tehdidinde bulunan failler, kişiler, erkeklerle ilgili silahına el koyma kararı çıkartabilirsiniz. Hatta bu kişiler kamu personeli olsa dahi silahlarına 6284 sayılı yasa kapsamında derhal el koyulacaktır. Çocuklarınızın geçici velayetini alabilirsiniz. Ve asla unutmamamız gereken bir konuda 6284'ten yararlanmak istediğimiz zaman şiddetten etkilenen taraf olan çocuklar için de bu yasadan yararlanmayı asla aklımızdan çıkarmayalım. Başvurduğunuz bütün mercilerde 6284 sayılı yasadan yararlanmak istediğinizi söyleyin. Olağanüstü dönemlerde de, yani bugünlerde olduğu gibi koronalı günlerde de İstanbul Sözleşmesi ve 6284 elbette geçerlidir. Acil durum hatları var 155, 156 ve 183. Fakat 183 7/24 çalışmadığı gibi 155'e ve 156'ya da hatlardaki yoğunluk dolayısıyla ulaşmakta güçlük çektiklerini anlatıyor kadınlar. Şiddete uğrayan kadınlar eğer acil durum hatlarına ulaşamaz ise, bir güçlükle karşılaşırsa mutlaka baroların kadın hakları merkezleriyle, adli yardım bürolarıyla irtibata geçsinler.
Kadınların hakları ile ilgili kapsamlı bilgilere kadıncinayetlerinidurduracağız.net web sitesinden ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili olarak birçok kamu kurum kuruluşlarının da bilgilendirici dokümanları mevcut. Güvenebileceğimiz bir kişiyle kendi aramızda bir parola geliştirirsek, şiddete uğradığımız zaman eğer biz ihbar hatlarını arayamıyorsak, bu parola aracılığıyla arkadaşımızın, komşumuzun bizim yerimize ihbarda bulunmasını sağlayabiliriz. Şiddet oluştuğu zaman belgelemeye çalışmanız çok önemli arkadaşlar. Şöyle ki bir fiziksel şiddet durumu oldu. Onun görüntüsünü telefonunuzla fotoğrafını çekmeye çalışalım. Tarih yazıyor mu diye kontrol edelim. Mümkünse tarih olan bir fotoğrafının olması önemli. Darp raporu almanız zorunlu değil. Darp raporunuz yoksa da bu çağrı, ihbar ve destek mekanizmalarına başvurabilirsiniz. Ve size darp raporunuz olmadığı için sizi koruyamayacaklarını söyleyemez hiçbir kamu personeli. 6284 bunu söyler. Fakat olabiliyorsa, alabiliyorsanız darp raporunuzun olması da çok önemli bir belgeniz olacaktır. Kolluk birimleri sizin darp raporu almanız için size eşlik edecektir mutlaka. Hatta hastanelere giderken darp raporu almak için mutlaka temizlik ve hijyen malzemelerini kamu görevlilerinden istemeyi unutmayın. Bu belgeleri, çektiğiniz fotoğrafları, aldığınız darp raporunu, bütün bu belgelerin de fotoğraflarını çekip yine güvendiğiniz dostunuza ve arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Çünkü siz telefonunuzdan bunları silmek durumunda kalabilirsiniz. Şiddet uygulayan kişi telefonunuzu gördüğü durumda bunları ortadan kaldırıp imha edebilir. Bir yedeğini arkadaşınızda tutarsanız eğer, herhangi bir durumda siz işlem yapmaya karar verdiğiniz zaman bile yahut zaten karar vermiş olduğunuzda bunların olmaması durumunda bile arkadaşınızda olması bunların yedeğinin yine elimizi güçlendirici dayanaklarımız oluyor. Haklarınıza ulaşmak istediğinizde, bir engelle karşılaştığınızda bizi arayabilirsiniz. 0212 912 42 43 telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz.